Evet arkadaşlar, şimdi bu videoda sizlere iki tane hisse senedi vereceğim arkadaşlar. Bir tanesi zaten geçen gün verdim. İkincisi yeni hisse senedimiz arkadaşlar. Önce yeni hisseyi söyleyeyim, eski hisseyi söyleyeceğim. Bu iki tane hisseyi mutlaka alın arkadaşlar, yatırım yapmaya başlayın. Birincisini söylüyorum. Birinci hissemizi söylüyorum. E-Data bilgisayar. E-Data bilgisayar arkadaşlar. Arkadaşlar E-Data bilgisayar efendime söyleyeyim %190 bedelsiz açıkladı dün. %190 bedelsiz açıkladı. Fiyatı 13.80'lerde falan. Şu anda bedava arkadaşlar. İlk gideceği rakam 20 TL arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde Allah'ın izniyle 20 TL'ye gidecek. Bakın ben her gün sizin karşınıza çıkıyorum. Görüyor musunuz? O abuk subuk alta yazıp çizenlere falan ilgilenmeyin arkadaşlar. Lütfen ekranı çift tıklayalım. Beğeni paylaş olsun. Beğenelim, paylaşalım, abone olalım arkadaşlar. Evet. Bu hisseler size para kazandıracak arkadaşlar. Borsa aşağı inse de bunlar yukarı gidecek. Çünkü hisselerin fiyatları bedava. Ne diyorsam o. Dönüşümlü olarak gelip destekliyorum hisseleri arkadaşlar. Verdiğim hisselerin arkasındayım. Reder satın çıkın Emre Bey. Hiçbir şey olmaz onlar. Evet arkadaşlar, size bu videoda iki tane hisse senedi veriyorum. Birisi zaten 2 gün önce vermiştim. Yeni hisse senedimizi de söyleyeyim. <clears throat> Mutlaka alın arkadaşlar. Elinde olanlar ilave etsinler. Arkadaşlar boş yazıp çizenlere lütfen Allah için kulak vermeyin. Ben sizler için bu canlı yayını yapıyorum. Para kazanın diye. Sözlerimin arkasındayım her zaman. Bakın her zaman arkasındayım. Ben Renepol'a tekrar geleceğim. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok, problem yok. Sahnede daha sonra tekrar geleceğim. Hiç problem yok. Ekranı lütfen çift tıklayalım, beğeni paylaşalım, abone olalım. Şimdi arkadaşlar alacağınız hisse, birincisi alacağınız hisse, bu iki tane hisseyi de arkadaşlar 600-700 bin liraya kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Alacağınız hisse birincisi E-Data arkadaşlar. E-Data dün %200, %193 falan bedelsiz açıkladı. %193 bedelsiz açıkladı arkadaşlar. Bu E-Data hissesi zaten 32-33 liradan aşağı düştü arkadaşlar. Şu anda fiyatı 13. Salih Bey, kârdaysanız satın, değilseniz bence bekleyin. Bu E-Data hissesi arkadaşlar %193 bedelsiz açıkladı. Zaten hissenin fiyatı bedava, 33'lerden aşağı düşmüş arkadaşlar. Bedelsizi dün açıkladı. Tamam mı? Hissenin bedelsizi dün açıkladı. Önü açık arkadaşlar. Uçar gider artık. O kadar söyleyeyim size, bu bir. İkincisi hisse senedi fiyatı 30 liradan aşağı düşüyor. 13.80'lerde falan şimdi arkadaşlar. Bedavanın bedavası.
Tamam mı? Tavan yapma olasılığı yüksek. Tavan olması önemli değil. Böyle şeyleri takılmayı, hisse tıkır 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 gidecek Allah'ın izniyle. Çok hızlı bir şekilde Allah nasip ederse seri bir şekilde 20 TL'ye kadar gidecek arkadaşlar. Hani günlük yaşamayın bir de. Ben diyorum ya tavan yapacak, tavan yükselecek. Tavanlara kafanızı takmayın. Hedefe odaklanın. Yani satmak zorunda değilsiniz yani illa aynı gün veya ertesi gün. Anladınız mı? Alacağınız hisse birincisi E-Data arkadaşlar. 600-700 bin liraya kadar alabilirsiniz. Arkadaşlar korkmayın. Verdiğim hisseler size sıkıntı vermez. Bakın borsa aşağı gider, bundan fazla sarsılmıyor. Kazanacaksınız Allah'ın izniyle. İkinci hissemiz yine arkadaşlar söylemiştim 2 gün önce. Vertu. Vertu hissesi arkadaşlar. Vertu. Bu Vertu, Verus Holding geri açıklama programı açıkladı ya arkadaşlar. Geri alım programı açıkladı. 270 milyonluk geri alım alacaktı. Ve Verus hissesi. Vertu Holding'in, Vertu hissesinin %65.3'ü falan, %65 diyelim hissesi Verus Holding'de arkadaşlar. Yani artık alımlara başladılar. Çünkü Verus tavan kitledi. Verus tavan kitledi. Sıra Vertu'da arkadaşlar. Ve aleykümselam Doğan Bey. Sıra Vertu hissesinde. Tavan kitleyecek Allah'ın izniyle. Gidecek, önü açık. Alamazsınız artık yarından sonra. Bakın kaç gündür bas bas bağırıp çağırıp duruyorum. Megap'ı satın Doğan Bey. Niye geç kaldınız ya? Ben 15 gündür Megap'ı satın diyorum size, herkese. Evet arkadaşlar, lütfen ekranı çift tıklayalım, beğenelim, paylaşalım. Tamam mı? Abone olalım olmayanlar varsa. Birinci alacağınız hissemiz arkadaşlar. İki tane hisse veriyorum şimdi. E-Data tamam mı arkadaşlar? E-Data %193 bedelsiz açıkladı dün arkadaşlar. Fiyat 13 lira. Yani normal olması gereken fiyatın %100 altında. Bedava. Hiç korkmayın, alın arkadaşlar. İkinci alacağınız, geçen gün söyledim zaten, Vertu hissesi arkadaşlar. Vertu. Vertu hissesi. Vertu hissesinde arkadaşlar şimdi Verus Holding'in Vertu hissesinde %65'lik payı var. Tamam mı? Verus Holding geri programı açıkladı ya, geri alım programı açıkladı hisse senedi için. 270 milyonluk. Ve geri alımlara başladı arkadaşlar. Verus Holding tavan. Sıra Vertu'da. Vertu'nun lotu yok zaten arkadaşlar. 16 milyon lotu var. Şimdi Vertu'yu tavan yapacaklar Allah'ın izniyle. Tavan olduğumuz arkadaşlar direkt dediğim gibi 40-45 liraya direkt hızlı bir şekilde gidecek. Bu kadar söylüyorum size. Fırsatları kaçırmayın. Elinizin altında. Ben hisselerimin arkasındayım. Hiçbir problem yok. 49 kişiden sadece 8 kişi beğenmiş. Öbürlerine aşk olsun. Ya bir beğenseniz arkadaş orada. Evet. <clears throat> Rica ediyorum yani, beğenirseniz beğenirseniz, beğenmezseniz kendini bilirsiniz. Ne olacak yani? Ya hani bir ne derler? Emeğe saygı yoksa kimsenin kimseye saygısı olmaz o zaman. Tamam mı arkadaşlar? Ben size buradan neden çıkıyorum karşınıza? Alın kazanın diye. Yani mücadelem bu. Evet arkadaşlar.
Alacağınız birinci hisse arkadaşlar, iki tane hisse söylüyorum. Edata. Her ikisinden de 700'er bin liralık, 600 bin liralık, 700'er bin liralık, 700'er bin liralık alabilirsiniz. Edata %193 bedelsiz açıkladı dün arkadaşlar. Tamam mı? Hisse kopup gidiyor Allah'ın izniyle. Tamam. Bundan sonra artık yukarılardan alırsınız. Tamam arkadaşlar, unutmayın. 14'ü vurdu tekrar, şimdi tekrar yukarıya doğru geldi arkadaşlar. La bir kaybol gitti ya. Edata ve Vertu arkadaşlar. Vertu hissesi de Verus hissesinin şirketi. Vertu hissesinde %65'lik payı var. Verus hissesi geri alım programı açıkladı. Verus tavan yaptı arkadaşlar. Verus tavan. Şimdi sıra Vertu'da. Vertu tavan kilitledi mi? Yarın alamazsınız. Direkt tavan açar. Yalan söylemiyorum. Her şey açık ortada. Girin bakın. Zaten Edata ile Vertu verdiğim hisseler zaten 3 kat düşük ya. Fiyatları bedava yani. Orada açın bakın grafiklerine. Bakın bakalım şimdi kaç para olmuşlar kağıtlar. Uçacaklar. Şimdi Edata'yı da Vertu'yu da Allah'ın izniyle biz güçlü bir şekilde yine giriyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Alan alır, para kazanır, bekler, sabreder, para kazanır. Almayan kendi bilir. Vertu hissesi 40 liradan satarsınız. Tamam mı? Edata'yı da 20 lira civarından satarsınız. Süper bir kazanç. 5-6 günde bu kazançlar olabilir. Ben 5-6 gün diyorum. Daha kısa zamanda da olabilir. Cenab-ı Allah ne nasip ederse o arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenelim, paylaşalım, abone olalım. Şu anda videomuz 11 kişi beğenmiş, 67 kişi izliyor. Bakın neden şimdi bu saatte bu canlı yayını yaptım? Kapanışa 40-45 dakika falan var arkadaşlar. Bir an önce alın hisseleri, para kazanın diye. Alacağınız hisse birincisi Vertu, pardon Vertu fark etmiyor zaten. Vertu hissesi arkadaşlar 500, 600, 700 bin liraya kadar alabilirsiniz. Verus Holding'in Vertu'da 165 payı var. Devamlı tekrarlıyorum ki aklınıza girsin diye. Tamam mı? Verus hissesi 270 milyonluk pay geri alım programı açıkladı. Verus tavan arkadaşlar şu anda. Tavan. Tavanda 45 bin lot alış bekliyor. Sıra Vertu'da. Şimdi Vertu'da tavana kilitledi mi Allah'a ısmarladık. Daha da alamazsınız 40 liraya kadar. O kadar ne söyleyeyim. Artık ister alırsınız ister almazsınız siz bilirsiniz. Borsanın düşüşüyle işimiz yok. Dış güç, iş, içerideki problemler şu bu falan düşüyor arkadaşlar. Borsa düşer. Ama bu iki tane hisse size kazandırır. İkinci hissemiz Edata Bilgisayar arkadaşlar. Edata Bilgisayar dün %193 bedelsiz açıkladı. Tamam mı? Süper, fiyatı şu anda 3 kat ucuz. 30 lira olması lazım fiyat. Hissenin fiyatı 13,5, 10, 13, 700, 13, 800'lerde. Tamam mı? Bu hisseleri alırsanız para kazanırsınız. İkisinden de 600, 700'er, 700'er bin liralık alabilirsiniz.
Tamam arkadaşlar, haberiniz olsun. Hisseleri söyledim size zaten. Hisseleri söyledim. Edata, Vertu. Alın, para kazanın arkadaşlar. Ben de senin hiçbir şeyden anladığını düşünmüyorum Harun Bey. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın son 2-3 dakika daha canlı yayında duracağım. Sonra kapatacağım arkadaşlar. İşim gücüm var çünkü. Ben sizler için bu saatte kapanmadan önce yaptım ki alasınız ki yarın tavanlar olduğu zaman, tavana geçtiği zaman direkt kafadan kârdasınız. Vertu hissesine giriyorlar artık. Verus tavan arkadaşlar. Sıra Vertu'da. Vertu'da tavan olacak Allah'ın izniyle. E-Data'da uçacak arkadaşlar. %193 bedelsiz ne demek? 30 liradan 13 liraya gelmiş fiyat ya. 13.80 falan şimdi galiba o civarlarda. Kaçırmayın diyorum ikisini. 500, 600, 700 bin liraya kadar alabilirsiniz. Biz daha fazla alıyoruz arkadaşlar. Yüksek alıyoruz biz. 1, 1,5, 2 milyona kadar alıyoruz. Ben sizin için söylüyorum böyle. Sen işine bak Harun. Sen çok biliyorsun. Engelliyorum seni. Kaybol. Evet arkadaşlar. Ekranı çift tıklayalım arkadaşlar. Ekranı çift tıklayalım. Beğenelim, paylaşalım, abone olalım. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Son kez söylüyorum. Alacağınız hisse Edata. Alacağınız hisse diğer hisse de Vertu arkadaşlar. Tamam mı? Edata ve Vertu. Edata'da %193 bedelsiz açıkladı dün, uçup gidecek arkadaşlar. Fiyatı 30 lira olması gerekirken şu anda 13 lira, zaten oradan aşağı düşmüş. Vertu'da arkadaşlar geri alım programı açıkladığı için Verus arkadaşlar. Verus şu anda tavan, sıra Vertu'da tavan kitleyecek Allah nasip ederse 40 liraya kadar direkt hızlı bir şekilde gidecek. Kaçırmadan alın arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Alacağınız ise Edata bilgisayar, bir de Vertu. 600-700 bin liralık alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Haydi bakalım.